CoinPara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. İsviçre Finans Otoritesi Finansal Piyasa Denetleme Kurumu ülkenin ilk özel kripto fonunu onayladı. Yeni kripto fonu, kripto piyasası endeks fonu olarak adlandırılacak. Kurumdan yapılan açıklamada kripto fonunun alternatif yatırımlar için diğer fonlar altında sınıflandırıldığı açıklandı. İsviçreli düzenleyici, kripto fonunun mevcut yasa hükümleri kapsamında düzenlenmesine rağmen inovasyona yol açmak için teknolojiden bağımsız bir şekilde yapıldığını da söyledi. Dünyaca ünlü rapçi Snoop Dogg, ünlü N F T koleksiyoncusu Cosimo de Medici'nin kendisi olduğunu açıkladığından bu yana N F T yatırımlarını hızlandırdı. Rapçi, Ethereum tabanlı bir X K P N F T'sini yaklaşık üç nokta dokuz milyon dolara satın aldı. Snoop Dogg N F T'yi satın aldıktan sonra attığı tweette "Medici villasına hoş geldin, X K P'nin yayınlanan ilk karakter parçasını almaktan onur duydum" diye yazdı. Ethereum ölçeklenebilirlik çözümü ve blockchain platformu olan Polygon önemli bir dönüm noktasına imza attı. Tarihte ilk kez Polygon'daki toplam günlük aktif adres sayısı Ethereum'dakini geçti. Polygon blok zinciri birkaç Ethereum uyumlu blok zincirini birbirine bağlamak için oluşturulmuş bir protokol olarak dikkat çekerken, çok zincirli bir Ethereum ekosistemi oluşturarak Ethereum üzerinde ölçeklenebilir bir çözüm dağıtmayı da hedefliyor. Nasdaq'ta listelenen bir ödeme hizmet sağlayıcı şirket olan Affirm Holdings, müşterilerine kripto para alma ve satma izni vereceğini açıkladı. Şirket bir banka kartı piyasaya sürerek müşterilerin tasarruf hesaplarından doğrudan kripto alım satmalarına olanak tanımlamayı planlıyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için CoinPara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.